Egonu artık bizim oyuncumuz. Ee, biz daha öncesinde e, protokolümüzü yapmıştık. Ee,
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunun ardından sıcağı sıcağına bu sözlerle yılın transferini duyurmuştu VakıfBank Başkanı Abdi Serdar Üstünsalih. Beş kupayı birden kazanan Sarı Siyahlılar bir dönem futbolda sıkça kullanılan çilek transferini gerçekleştirdi. Aslında Sarı Siyahlıların İtalyan voleybolcuyla sezon ortasında anlaştığı biliniyordu. Şimdi ise herkesin aklında bir soru var. Egonu Sultanlar Ligi'ndeki rekabeti bitirecek mi? Bizim bu soruya cevap vermemiz doğru olmaz ama sizlere Egonu ile ilgili bilmeniz gerekenleri sıralamak isteriz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden İtalyan pasör çaprazını anlatmaya başlayalım. Bu arada Paola Egonu'nun hayat hikayesini de kanalımızda bulabilirsiniz. bir metre doksan üç santim boyu olan İtalyan pasör çaprazının smaç yüksekliği üç metre kırk yedi santim. Bu da Egonu'nun saha içerisinde blokların üstünden daha kolay smaç vurmasını sağlıyor. yüz kilometrenin üstünde vurduğu servisleriyle rakiplerine büyük zorluklar çıkarırken keskin çapraza vurduğu sert smaçlarla da kolay şekilde sayıya gidiyor. Egonu ne kadar mı güçlü? İtalya Kupası yarı final maçının ardından A B D'li pasör Jordan Poulter'ın paylaştığı şu videoyla gösterelim. Bir de Paola Egonu'nun smacı sonrası Nika Daalderop'un yaşadığı zorluğu gösterelim. Birçok oyuncu için otuzlu sayılara çıkmak bir hedefken yirmi üç yaşındaki voleybolcu için bir maçta otuz sayı ve üzerine ulaşmak pek de zor değil. Son beş senede İtalya Ligi'nde toplam iki bin dokuz yüz yetmiş iki sayı üreten İtalyan voleybolcu Şampiyonlar Ligi'nde ise dokuz yüz otuz sekiz sayı buldu. Geçtiğimiz sezon İtalya Ligi'nde altı yüz altmış beş hücum, kırk dokuz blok ve kırk dokuz ace ile yedi yüz altmış üç sayı üreten İtalyan voleybolcu on bir maçta yirmi sayı üzerine çıkarken yedi maçta otuz sayı barajını aştı. Toplamda da elli bir nokta beşlik hücum yüzdesi tutturdu. Egonu'nun kariyer rekoru ise kırk yedi sayı. iki bin yirmi bir yılında Imoco formasıyla Novara karşılaşmasında kırk yedi sayı bulan yirmi üç yaşındaki pasör çaprazı İtalya'da bir maçta en çok sayı üreten oyuncu unvanına sahip. Her baş antrenörün takımda görmek istediği bir oyuncudan bahsediyoruz. Maç içinde kötü giden bir seti tek başına alabilecek güce sahip olan Paola Egonu, VakıfBank baş antrenörü Giovanni Guidetti'nin de elini rahatlatacağı benziyor. Şu konuya değinmeden geçmeyelim. Egonu Vakıfbank'ın takım içi dengesini bozar mı? Bildiğiniz gibi Isabelle Haak'ın ayrılışının ardından İsveçli pasör çaprazının Vakıfbank'a çok uyduğunu ve dişlileri çok iyi tamamladığı söyleniyordu. Egonu'nun da egosu yüzünden Vakıfbank'ta sorunlar teşkil edebileceği dilden dile dolaşıyor. Geçtiğimiz yıllarda bu konu Egonu'ya sorulmuş. İtalyan voleybolcu kendisine yöneltilen bir takımda her şey sana mı bağlı sorusuna şu cevabı veriyor. Benim en iyi yaptığım şey hücum. Ben her şeyin bana bağlı olmadığını biliyorum. Ben bir takımın dişlisiyim. Kesinlikle Wonder Woman değilim. Bu yüzden takım için oynarım.
Egonu'nun iki bin on sekiz yılından bu yana kulüp kariyerinde kazandığı kupa sayısı ise on dört. İki kez S E V Şampiyonlar Ligi, bir kez F I V B Kulüpler Dünya Şampiyonası sevinci yaşayan bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu voleybolcu, İtalya Ligi'nde iki, İtalya Kupası'nda beş, İtalya Süper Kupası'nda ise dört kez mutlu sona ulaştı. Bu arada İtalya milli takımıyla iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda Sırbistan'ı finalde kendi evlerinde üç bir mağlup edip Avrupa Şampiyonluğu sevinci de yaşadı. iki bin yirmi bir yılında da S E V tarafından yılın voleybolcusu seçildi. Bu kadar kupa kazanan bir isim tabii ki de bireysel ödüllere de damgasını vurur. Farklı turnuvalarda on kez en değerli oyuncu seçilen Egonu İtalya'da bir fenomen haline dönüştü. Birçok genç kızın rol modeline dönüşen İtalyan voleybolcu son yıllarda tüm dergi kapaklarında yer alırken Forbes dergisi tarafından iki bin yirmi bir yılında Avrupa'daki en etkili otuz yaş altı kişiler listesinde yer alan tek voleybolcu oldu. İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella, Egonu'yu ülkesinin sembolü ilan ederken toplumumuzun tabularından biri olan eşcinselliği yıktı, ırkçıları susturdu sözlerini sarf etti. Aslında İtalya için bir sporcudan daha fazlasından bahsediyoruz. Hayat görüşünü kendini olduğun gibi ifade et ve etkilenmeden bunu hisset sözleriyle açıklayan Egonu, cinsel yönelimiyle ilgili de homofobi ve ırkçılıktan nefret ediyorum. Benim işim voleybol oynamak ve insanlar sadece bununla ilgilensin. Benim neslim ten renginin, dinlerin, kültürlerin ötesinde bir arada olmayı arzuluyor diyor. Bir de Sırbistan ve Eczacıbaşı'nın pasör çaprazı Tijana Bošković'le en iyi hangisi tartışması var. Kimine göre Egonu daha iyi, kimine göre ise Bošković. Bu konudaki en iddialı yorumsa Fenerbahçe Opet baş antrenörü Zoran Terzic'ten geldi. Sırp baş antrenör Egonu ile ilgili hiçbir zaman bir Bošković olmayacak. Çünkü her şeye sahip değil, fiziksel ve psikolojik açıdan Bošković'ten çok geride sözlerini sarf etti. Bu söylemler hakkında sizin düşünceniz nedir bilemeyiz ama pek iddialı olduğu aşikar. İşte transferiyle ülkemize büyük bir rüzgar estiren Paola Egonu ile ilgili bilmeniz gerekenler ve konuşulan soruların yanıtları bunlardı. Bakalım İtalyan voleybolcu sarı siyahlı formayla neler başaracak. Ama Egonu bu topraklara gelmişken bir kez de olsa salonda voleybolunu izlemenizi tavsiye ederiz. Siz de kanalımıza abone olmayı ve Vakıfbank'ın yeni transferi Paola Egonu hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.